Merhabalar sevgili yükselen kova burçları. Bu hafta sizlere neler getiriyor bir bakalım. Evet, bu hafta kişisel gelişim, yaratıcılık, aile ve iş hayatında belirgin etkiler söz konusu sevgili yükselen kovalar. Hem içsel farkındalık hem de dış dünyadaki olaylar açısından hareketli ve önemli bir hafta olacak sizler için. Haftaya daha atak, sabırsız ve harekete geçmeye istekli bir ruh hali içinde başlayabilirsiniz. Aile, ev ve geçmişle ilgili konuları ilgili konular ön plana çıkıyor bu hafta. Ani kararlar yerine daha temkinli olmanız gereken bir hafta. Venüs'ün Koç ve üçüncü evinize girişiyle birlikte iletişimde daha cesur ve doğrudan bir tarz benimseyeceğinizi gösteriyor. Ancak acelecilikten de kaçınmalısınız. Kendinizi daha güçlü ifade edebilirsiniz bu süreç zarfında. dört beş Şubat daha sakin, güvenlik odaklı ve maddi konulara yönelik düşünebilirsiniz. Ev ve aile içinde huzur ve istikrar arayışınız da güçleniyor bu arada. Maddi konular veya aile aile ile ilgili sağlam temeller atmak adına uygun günler. Jüpiter'in İkizler Burcu'nda ileri harekete geçmesiyle birlikte özellikle yaratıcı projelerde, romantik ilişkilerde veya çocuklarla ilgili konularda yeni gelişmeler başlayabilir. Kendinizi daha iyimser ve geniş perspektiften düşünmeye açık hissedebilirsiniz. Geniş bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Jüpiter, İkizler ve Merkür Kova birinci ev üçgen açısıyla zihinsel olarak güçlü bir dönem olduğunu gösteriyor. İletişim, yazılı sözlü ifadeler, öğrenme ve öğretme gibi konular destekleniyor. Bu dönemi yeni fikirler üretmek, yazmak veya eğitime yönelmek için değerlendirebilirsiniz sevgili yükselen kovalar. altı yedi Şubat daha sosyal ve iletişim odaklı bir etki altına giriyorsunuz. Flörtler, eğlence, çocuklar, yaratıcılık ve kendinizi sahnede hissettiğiniz alanlarla ilgili bir hareketlilik getiriyor bugünler sizlere. Bugünlerde büyük fırsatlar ve genişleme getirebilir gökyüzü sizlere. Bir ilişkiniz varsa daha fazla iletişim kurabilir, ilişkinizi büyütebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konular veya sanatsal yaratıcı projelerde şanslı olabilirsiniz. Eğitmenlik, yazı yazma, sosyal medya gibi alanlarda önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz sevgili yükselen kovalar. Bu süreçte risk almak, borsa ya da dijital para ile ilgili yatırımlar yapmak isteyebilirsiniz. Ancak Jüpiter'in ikizlerde değişken enerjisi olduğunu da unutmamalısınız. Kararlarınızı dikkatli almalı ve her şeyi detaylı incelemelisiniz.
sekiz dokuz Şubat iç dünyanıza, sağlığınıza ve iş ortamınıza daha fazla odaklanacağınız günler. Günlük rutinleriniz, iş düzeninizin ve sağlığınızla ilgili konuların ön plana çıkacağını gösteriyor gökyüzü. Bugünlerde bu konulara fazlasıyla enerji ve hareketlilik getirebilir, gelebilir. Kazalara, yaralanmalara, zehirlenmelere ve evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat etmelisiniz. Duygusal olarak hassas ve tepkisel olabileceğiniz bir dönem. İş ortamınızda veya sağlığınızla ilgili konular, acele, konularda aceleci karar almamaya dikkat etmelisiniz. Bağışıklık sisteminize de dikkat etmek gerekiyor sağlık açısından. Aşırı yorgunluk ve stres vücudunuzda hassasiyet yaratabilir. Duygusal patlamalara ve agresif tavırlara dikkat etmeniz de önemli. Bu hafta içerisinde, bu süreç zarfında sevgili yükselen kova burçları.